Evet, herkese günaydın. Şu an sabahın erken saatleri, saat 7.30 gibi. Zeytine et haşladım. Çiğ et verdiğimiz zaman saldırgan olabiliyormuş. Bize değil ama yabancıları ısırabiliyormuş. O yüzden bugün etini haşladım. Kaynar suda beklettim daha doğrusu biraz. Tavukları henüz çıkarmadım. Kırçıl tok görüldüğü üzere karnı doyurdu. Şimdi bahçeyi çapalayacağım birazdan. Evet. Hala biz burada şapka takıyoruz. Çünkü çok güneş var ama şu an soğuk. Zeytin. Evet, hiç beni bile gözü görmüyor şu an. Hadi bakalım.